Gerçekten de dün gece futbola doyduk, değil mi? Yani Galatasaray Amsterdam deplasmanında Ajax'ı adeta domine etti.
Öyle bir geceydi ki.
Elimizdeki kaynaklara bakınca, yani maç raporları, analizler, oyuncu profilleri, Avrupa basınındaki yankılar, bu maçın sadece skordan ibaret olmadığını, çok daha derin anlamlar taşıdığını görüyoruz resmen.
Kesinlikle öyle. 5 Kasım 2025, Çarşamba, Johan Cruyff Arena, yani Şampiyonlar Ligi 4. hafta ve Galatasaray'dan net bir 3-0. Bu istatistiklere sadece bir galibiyet olarak geçmeyecek bence.
Evet, evet.
Hem Galatasaray hem de Türk futbolu adına önemli bir kilometre taşı bu.
Senin için bu kaynakları şöyle bir derinlemesine inceledik. Amacımız sadece maçın özetini geçmek değil, bu galibiyetin arkasındaki hani o taktiksel zeka, öne çıkan performanslar, kırılan rekorlar ve Avrupa futbolu genelindeki yansımalarını ortaya koymak.
Kesinlikle.
Yani bu 90 dakika bize neler anlattı ona odaklanacağız.
Aynen öyle. Özellikle Victor Osimhen'in performansı yani inanılmazdı. Okan Buruk'un taktiksel hamleleri, Galatasaray'ın Hollanda deplasmanlarındaki o uzun süren galibiyet hasretine nasıl son verdiği ve bu sonucun Şampiyonlar Ligi'nin yeni formatındaki anlamı, hepsini konuşacağız.
Evet. Tamamdır.
Bu tarihi zaferin tüm katmanlarını birlikte aralayalım bakalım.
Harika. O zaman başlayalım. Şimdi maça baktığımızda ilk yarı 0-0 bitiyor. Aslında Galatasaray'ın pozisyonları da var ama gol sesi çıkmıyor bir türlü.
Çıkmıyor, evet.
Kaynaklar özellikle Osimhen'in ilk yarıda kaçırdığı iki net fırsattan bahsediyor. Ajax kalecisi Pasveer şey olmuş, devleşmiş adeta.
Evet, maç raporları net. 14. ve 18. dakikalar Osimhen karşı karşıya kalmış ama Pasveer'i geçememiş.
Hı hı.
Zaten ilk yarıda Galatasaray'ın yani özellikle merkezden hücum organizasyonlarında zorlandığını da görüyoruz. Hatta Mustafa Sarp yazmış Fanatik'te.
Evet, okudum onu.
Ajax savunması öne çıkıp merkezi iyi kapatmış. Bu da Galatasaray'ın üretkenliğini biraz kısıtlamış diyor. Yani ilk yarıda o beklenen patlama gelmedi.
Ama ikinci yarı bambaşka bir hikaye. Sanki soyunma odasından farklı bir Galatasaray çıkmış gibi ve sahneye ilk yarıda fırsatları harcasa da maçın adamı olacak isim çıkıyor. Victor Osimhen. İlk gol 59'da geliyor, değil mi?
Tam o olarak öyle. O gol maçın adeta kilidini açan an oldu. Sağ iç koridorda topla buluşuyor Leroy Sané, sol ayağıyla ceza sahasına yani mükemmel bir orta kesiyor.
Harika bir asistti.
Kesinlikle. Arka direkte sol çaprazda iyi pozisyon alan Osimhen, o bildiğimiz atletik sıçrayışlarından biriyle yükselip Net bir kafa vuruşu yapıyor. Top köşeye, pasver uzanamıyor. 1-0.
İşte o an.
İşte o andan itibaren yani maçın kontrolü tamamen Galatasaray'a geçti diyebiliriz.
Ve durmuyor. Yani bu golden sonra devamı geliyor. 66 ve 78. dakikalarda attığı penaltı golleriyle hat-trick yapıyor adam. Bu onun kariyerindeki ilk Avrupa Kupası hat-trick'iymiş.
Evet, evet, büyük başarı.
Galatasaray tarihinde de özel bir an bu. Burak Yılmaz'dan sonra hani 2012-13 sezonundaki Cluj maçı var diye.
Hatırlıyorum, evet.
O maçtan beri Avrupa'da hat-trick yapan ilk Galatasaraylı oyuncu oluyor. Vay be.
Muazzam bir başarı. Gerçekten muazzam. Bu performansıyla hem adını tarihe yazdırdı hem de takımı resmen sırtladı. Bu 3 golle birlikte Şampiyonlar Ligi'ndeki toplam gol sayısını da 6'ya yükseltti.
Gol krallığında zirveye oturdu yani.
Aynen öyle, zirvede şu an. Bu istikrarı gerçekten yani inanılmaz seviyede.
Peki penaltılar nasıl geldi? O da ilginç. İki penaltının da hazırlayıcısı ikinci yarıda oyuna giren Barış Alper Yılmaz. Bu oyuncu değişikliği maçın kaderini nasıl etkiledi? Biraz daha açalım mı orayı?
Kesinlikle açalım. Çünkü bu yani maçın taktiksel kırılma anlarından biriydi bence. Okan Buruk ikinci yarıya başlarken 46. dakikada Gabriel Sara'nın yerine Barış Alper'i aldı.
Evet.
Bu hamleyle hem ön alan baskısını arttırmayı hem de kanatlara bir dinamizm, bir enerji getirmeyi hedefledi ve Barış Alper yani oyuna girer girmez inanılmaz bir etki yarattı.
İlk penaltı nasıl oldu peki?
63. dakika Barış Alper sol kanattan ceza sahasına girdi, ortasını yaptı. Top Ajax savunmacısı Baas'ın eline çarptı. Hakem Benoit Bastien önce devam dedi ama sonra VAR uyardı.
Hı hı. VAR'a gitti.
Kenara geldi, monitörden izledi ve penaltı kararını verdi. Topun başına da Osimhen geçti. 66'da hata yapmadı. Skor 2-0.
İkinci penaltıda da başrolde yine Barış Alper var anladığım kadarıyla.
Aynen öyle. Dakika 76, Barış Alper bu kez ceza sahası içinden sert bir şut çıkardı. Top yine oyuna sonradan giren bir başka Ajax savunmacısı Alders'in eline çarpınca hakem Bastian bu sefer hiç tereddüt etmedi.
Direkt çaldı.
Direkt penaltı noktasını gösterdi. 78'de Osimhen tekrar topun başına geçti. Yine aynı köşeye vurdu ve skor 3-0. Hat-trick'i tamamladı, maçı bitirdi. Yani evet, iki penaltının da mimarı oyuna sonradan girip maça damgasını vuran Barış Alper Yılmaz'dı.
Müthiş etki.
Bu sadece bireysel bir etki değil tabii, aynı zamanda Okan Buruk'un oyunu iyi okuduğunun, doğru hamleyi yaptığının da bir kanıtı.
İşte tam bu noktada Okan Buruk'un taktiksel planına daha yakından bakmak lazım. Maç öncesi analizler, maç sırasındaki müdahaleler.
Kaynaklar Buruk ve ekibinin Ajax'ı çok iyi çalıştığını söylüyor. Hatta Sözcü gazetesinde bir haber vardı. Ajax'ın özellikle 3 zayıf noktası tespit edilmiş diyor.
Evet, o haber önemli detaylar içeriyor. Buruk ve teknik ekibi Ajax'ın duran toplarda adam paylaşımı ve pozisyon alma konusunda sorunlar yaşadığını görmüşler.
Tamam.
Savunmadan hücuma geçişlerde, yani o transition anlarında dengesiz yakalanabildiğini, bir de özellikle kendi yarı sahasında yapılan yoğun baskı altında top kayıpları yapmaya meyilli olduğunu analiz etmişler.
Bayağı detaylı çalışmışlar.
Aynen. Maç planı da bu zayıflıklar üzerine kurulmuş. Önde agresif baskı yapıp top kazanmak, kazanılan toplarla hızlı hücuma çıkmak ve tabii duran topları etkili kullanmak.
Peki bu plan sahaya nasıl yansıdı? İlk yarıdaki zorlanmayı konuştuk. İkinci yarıdaki değişim sadece Barış Alper'in girmesiyle mi oldu? Yoksa başka ayarlamalar da var mıydı sence?
Barış Alper hamlesi kesinlikle kilit roldeydi ama tek başına değildi. İlk yarıda merkezden hücum etme ısrarı, hani Ajax savunmasını aşamayınca, ikinci yarıda Okan Buruk oyunu daha çok kanatlara yaydı.
Anladım.
Barış Alper'in hızı ve dribling yeteneği sol kanada, Sané'nin etkinliği sağ kanada ekstra bir dinamizm kattı. Ayrıca Torreira'nın yanına zaman zaman Sara'yı çekerek orta saha direncini ve ön alan baskısının şiddetini arttırdı. Yani bu taktiksel esneklik, merkezden sonuç alamayınca kanatlara yönelme ve oyuncu değişiklikleriyle oyuna enerji katma stratejisi ikinci yarıdaki gollerin temelini oluşturdu diyebiliriz. İlk golünde Sané'nin kanat ortasıyla gelmesi bunun bir göstergesi zaten.
Okan Buruk'un maç sonrası açıklamaları da bunu destekliyor sanırım. Sabırlı olmanın ve doğru anı beklemenin önemine vurgu yapmıştı.
Kesinlikle. Maçtan sonra dedi ki, sabırlı oynadık, ilk golü bulduktan sonra maçın atmosferinin ve oyunun gidişatının değişeceğini biliyorduk.
Evet.
Bir de takımın Liverpool galibiyetiyle başlayan bir özgüven yükselişi içinde olduğuna dikkat çekiyor. Bu galibiyetin sadece 3 puan olmadığını, aynı zamanda ülke puanı açısından Türk futbolunun geleceği için de çok değerli olduğunu vurgulaması önemliydi.
Doğru. Ülke puanı da var işin içinde.
Tabii, yani bu sadece bir kulüp başarısı değil, daha geniş bir perspektifte ele alınması gereken bir zafer onun gözünde.
Tekrar Osimhen'e dönelim mi biraz? Bu adam sadece gol atmıyor, rekorları da alt üst ediyor. Yani Wikipedia'daki profiline ve Sports'taki habere baktım. Bu maçla birlikte Galatasaray formasıyla üst üste 8 Avrupa Kupası maçında gol atmış oluyor.
8. Evet, 8.
Bu inanılmaz seride toplam 12 gole ulaşmış. Kendi rekorunu geliştirmeye devam ediyor yani.
Bu gerçekten sıra dışı bir istatistik. Avrupa futbolunda özellikle de Şampiyonlar Ligi seviyesinde Üst üste 8 maçta gol atmak her forvetin harcı değil.
Hiç değil.
Bu onun ne kadar formda ve ne kadar istikrarlı olduğunun net bir kanıtı. Zaten 6 golle Şampiyonlar Ligi gol krallığında da zirvede olması bunu pekiştiriyor. Performansı Galatasaray'ın onun için yaptığı o büyük yatırımın nedenini de sahada gösteriyor adeta.
Transferi de başlı başına bir olaydı zaten. Önce kiralık geldi, Süper Lig'de gol kralı oldu, lig ve kupa şampiyonlukları yaşadı.
Evet, o kiralık dönemi de çok başarılıydı.
Sonra 2025 yazında Türk futbol tarihinin rekoru sayılabilecek bir bonservis bedeliyle kalıcı transferi gerçekleşti. Okan Buruk'un Hürriyet'e verdiği bir röportaj vardı, orada bir hayaldi ama gerçek oldu demişti.
Evet, o transfer süreci çok konuşuldu. Galatasaray Napoli'ye 75 milyon euro gibi yani devasa bir bonservis ödedi. Hatta Hollanda'nın önde gelen gazetelerinden AD maç yazısında ilginç bir detaya yer vermiş.
Neymiş o?
Diyorlar ki Galatasaray'ın Osimhen için bonservis ve maaşlar dahil neden yaklaşık 135 milyon euro harcadığını bu gece anladık.
Vay canına. 135 milyon euro.
Tabii bu rakam bir tahmin ve toplam maliyeti yansıtıyor olabilir ama oyuncunun piyasadaki değerini ve sahada yarattığı farkı göstermesi açısından çarpıcı yani.
Oyuncu profiline baktığımızda da bu değerin karşılığını görüyoruz aslında. Hızı, fiziksel gücü, bitiricilik yeteneği, hava toplarındaki hakimiyeti, pres gücü, bitmek bilmeyen enerjisi. Şey gibi, Napoli'deyken Luciano Spalletti komple bir paket demişti onun için.
Aynen öyle.
Bir de tabii ki o komik siyah maskesi var. Kasım 2021'de yaşadığı ciddi kafa travması sonrası takmaya başlamıştı ve artık onunla özdeşleşti resmen.
O maske onun sahadaki o korkusuzluğunu, mücadeleci karakterini simgeliyor adeta. Hollanda'nın bir diğer önemli gazetesi De Telegraaf'ta başlık atmış zaten. Maskeli Osimhen neden 75 milyon euro ödendiğini gösterdi diye.
Çok iyi başlık.
Oyun stili rakip savunmaları için tam bir kabus. Patlayıcı hızıyla defans arkasına sarkabiliyor, güçlü fiziğiyle stoperlerle boğuşabiliyor, hava toplarında etkili ve ceza sahası içinde inanılmaz bir gol sezgisi var. Gerçekten durdurulması çok zor bir forvet profili çiziyor şu anda.
Bu galibiyetin tarihi önemine tekrar bir vurgu yapmak lazım sanki. Yani sadece skor ve Osimhen'in performansı değil, istatistiksel olarak da çok anlamlıdı. Kaynaklara göre bu Galatasaray'ın tarihinde Ajax'ı deplasmanda yendiği ilk maçmış. Bu inanılmaz bir detay bence.
Evet, bu gerçekten altı çizilmesi gereken bir nokta, çok önemli. Galatasaray daha önce Hollanda takımlarına karşı deplasmanda oynadığı 7 maçta hiç galip gelememişti. Düşünebiliyor musun? 6 mağlubiyet, sadece bir beraberlik.
Sıfır galibiyet yani.
0.
Bu 3-0'lık galibiyetle hem bu kötü seriye son verdiler hem de Ajax'ı Amsterdam'da mağlup eden ilk Türk takımı unvanını aldılar. Hani Fransız L'Equipe gazetesi de bu başarıyı tarihi olarak nitelendirmiş ya.
Evet.
İşte bu yüzden çok anlamlı.
Şampiyonlar Ligi özelinde de önemli bir seri yakalanmış durumda. Sports'un haberine göre Galatasaray tam 13 yıl aradan sonra ilk kez Şampiyonlar Ligi'nde üst üste 3 maç kazanmayı başarmış.
Bu da çok değerli bir istatistik. En son Fatih Terim yönetimindeki 2012-2013 sezonunda başarmışlardı bunu. Cluj, Manchester United ve Braga maçlarıydı sanırım.
Doğru, o efsane sezon.
Aynen. Bu sezonda önce Liverpool'u, ardından Bodo Glimt'i ve şimdi de Ajax'ı mağlup ederek bu başarıyı tekrarladılar. Bu galibiyette puanlarını 9'a yükselttiler ve Şampiyonlar Ligi'nin yeni lig formatındaki sıralamada 9. basamağa tırmandılar.
Bu 9. sıra çok kritik çünkü yeni formatta lig etabını ilk 8 sırada bitiren takımlar doğrudan son 16 turuna kalıyor.
Aynen.
9 ile 24. sıra arasındaki takımlar ise playoff oynuyor. Bu galibiyet, yani Galatasaray'ın ilk 8 hedefini çok daha gerçekçi bir hale getirdi diyebiliriz. Peki Avrupa basını bu tarihi sonuca ve özellikle Osimhen'in performansına genel olarak nasıl tepki verdi? Farklı ülkelerden gelen yorumlar nelerdi?
Ya genel havaya baktığımızda iki ana tema öne çıkıyor. Birincisi Victor Osimhen'e yönelik büyük bir övgü seli.
Beklendiği gibi.
Ve ikincisi ise Ajax'ın içinde bulunduğu derin krize yapılan vurgu. Örneğin Alman Bild gazetesi "Yıldızlar Topluluğu Galatasaray turluyor" başlığını kullanmış. Ajax'ın o puansız ve umutsuz durumuna dikkat çekmiş. Hollanda basını tabii ki yenilginin üzüntüsünü yaşıyor ama Osimhen'in performansının hakkını teslim etmişler.
Hollanda basının yorumları özellikle önemli olmalı. Kendi evlerinde, yani Johan Cruyff Arena'da alınan bu farklı mağlubiyet onlar için bayağı sarsıcı olmuştur.
Kesinlikle. Daha önce bahsettiğimiz AD gazetesi Osimhen için kullandığı çift markajı bile umursamayan forvet başlığıyla durumu özetlemiş aslında.
Çok net.
De Telegraaf ise maskeli Osimhen neden 75 milyon euro ödendiğini gösterdi derken Ajax için bataklığa daha da gömüldüğü ifadesini kullanmış. Yani hem Galatasaray'ın gücünü kabul ediyorlar hem de kendi takımlarının durumuna dair endişelerini dile getiriyorlar açıkçası.
Diğer Avrupa ülkelerinden de benzer tepkiler var mıydı? Mesela İspanya, Fransa, İtalya basını ne diyor?
İspanyol AS gazetesi oldukça net bir başlık atmış. Nijeryalı'nın 3 golü Ajax'ı yerle bir etti. Marca da benzer şekilde Osimhen Ajax'ı 0 puanda bıraktı diyerek Ajax'ın kötü gidişatına odaklanmış. Fransız L'Equipe dediğimiz gibi maçın tarihi başarı boyutunu, yani Galatasaray'ın Hollanda'daki ilk deplasman galibiyeti olmasını ön plana çıkarmış. İtalya'da da özellikle Osimhen'in eski takımı Napoli ile olan bağlantısı nedeniyle ilgi vardı ve performansı geniş yer buldu.
Genel olarak Avrupa medyasında Galatasaray'ın yükselen form grafiği ve Osimhen'in süperstar statüsünü perçinlediği yönünde bir fikir birliği var gibi duruyor.
Bir de madalyonun diğer yüzüne, Ajax tarafına bakalım. Onlar için durum gerçekten hiç iç açıcı değil. Maç skoru ve istatistikler de bunu doğruluyor zaten. 4 maç, 0 puan, korkunç.
Maalesef Ajax için bu Şampiyonlar Ligi sezonu tam bir hayal kırıklığı şeklinde ilerliyor. Oynadıkları 4 maçın 4'ünü de kaybettiler, 0 puan. Daha da kötüsü bu 4 maçta sadece bir gol atabilmişler. Kalelerinde tam 14 gol görmüşler.
14 gol.
Evet, 14. Bu istatistikler yani takımın ne kadar büyük bir kriz içinde olduğunu net bir şekilde gösteriyor. Gruptan çıkma şansları matematiksel olarak tükendi. Avrupa basınının o derinleşen kriz tanımlaması hiç de abartılı değil yani. Kendi evlerinde hem de dolu tribünler önünde alınan bu 3-0'lık yenilgi onlar için sezonun en karanlık anlarından biri olduğu şüphesiz.
Gerçekten de her yönüyle konuşulması gereken unutulmaz bir futbol akşamıydı. Galatasaray'ın tarihi zaferi, Osimhen'in bireysel şovu, kırılan rekorlar, Okan Buruk'un taktiksel başarısı ve Şampiyonlar Ligi'ndeki o iddialı konum. Elimizdeki tüm kaynaklar bu büyük başarının altını çiziyor. Özellikle ikinci yarıda sergilenen dominant oyun ve alınan net skor, yani takdiri hak ediyor.
Kesinlikle katılıyorum. Okan Buruk'un maç sonrası vurguladığı gibi bu tür galibiyetler sadece hanenize yazılan 3 puan değil, aynı zamanda camiaya ve taraftarlara büyük bir gurur ve moral aşılıyor. Umarız senin için yaptığımız bu detaylı analiz, bu önemli zaferin perde arkasını, taktiksel detaylarını, bireysel parlatılarını ve yarattığı o büyük heyecanı tüm boyutlarıyla hissettirmiştir.
Şimdi akıllardaki soru şu tabii. Galatasaray bu etkileyici form grafiği, Okan Buruk'un taktiksel dokunuşları ve en önemlisi Victor Osimhen gibi yani durdurulamaz bir süperstarla Şampiyonlar Ligi'nin bu yeni ve zorlu lig formatında nereye kadar gidebilir? Mustafa Sarp'ın analizinde bahsettiği gibi artık sadece tur atlamak değil, belki de lig etabını lider bitirme hesapları yapmak ne kadar gerçekçi? Bu takım Avrupa'nın en büyük devleriyle kafa kafaya oynayabilecek seviyeye geldi mi, yoksa hala aşılması gereken önemli engeller, kat edilmesi gereken mesafeler var mı? İşte sana bu keyifli galibiyetin ardından üzerinde düşünebileceğim bir soru.